Bugün Ali Kuşçu hakkında konuşacağız. Osmanlı İmparatorluğu'nun astronom, matematikçisi ve dil bilimcisi. Ee, Ali Kuşçu bin dört yüz üçte Semerkant şehrinde hayata gelmiştir. Şey, Semerkant şehrini araştırırken birazcık fotoğraf buldum. Bundan sonra göstereceğim. Ee, Türk ya da Fars olduğuna dair iddialar mevcut. Babası Timur, e, babası Muhammed Timur İmparatorluğu Sultanı ve astronomu Uluğ Bey'in kuşçusu olduğu için ailesi Kuşçu lakabıyla meşhur oldu. Yani ondan dolayı Kuşçu deniliyor. Ee, on altı Aralık'ta e, bin dört yüz yetmiş dörtte İstanbul'da vefat etti. İşte hocam Semerkant şehri ayrıca Orta Asya'nın mavi kubbeli incisi olarak da biliniyor. Çok güzel.
Çok iyi. Çok güzel yermiş.
<laughs> Ee, Ali Kuşçu'nun matematiğe katkısında iki tane kitabı var, matematikle ilgili yazdığı kitabı. Başka kitapları da var ama matematikle ilgili iki tane var. Risale-i Muhammediye fi Hisab ve Risale Dar İlmal Hisab Süleymaniye. Ayrıca Fatih Külliyesi'nin programlarını hazırlamış ve astronomi ile matematik dersleri vermiştir. Bir de İstanbul'un enlem boylamını ölçmüş ve çeşitli güneş saatleri yapmıştır. Bu da Ali Kuşçu'nun mezarı. Hocam bir gün ziyaret etmek isterdim. Eyüp'te bulunmaktadır. Evet hocam, bu kadar. Bunda kaynakçalar var hocam.
Anladım. Süper. Ali Kuşçu ile ilgili çok güzel videolar da var. Ee,
Evet hocam biraz kısa oldu. Şey kısa olabilir demişlerdi, o yüzden ben kısa yaptım.
yok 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 problem değil. Çok iyi olmuş, çok iyi olmuş. Zamanımızda çok fazla arkadaşlarımızı tutmayacağız. Ellerin dert görmesin. Ali Kuşçu ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, üniversitede m, matematik bilim adamlarını anlatım dersinde e, sunduğum kişi Ali Kuşçu'ydu. E, Ali Kuşçu'yu anlatmıştım. E, çocukluğundan beri astronomiye çok fazla bir ilgisi olan e, biri Ali Kuşçu. E, sonra matematikle de astronomiyi bir araya getiriyor. İstanbul'la alakalı e, Nuha da söyledi. Çeşitli güneş saatleri yapmakla birlikte hem İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplamış biri. E, Ali Kuşçu da çok önemli. E, Ömer Hayyam gibi. Bunlar bizim e, gerçek değerlerimiz. E, Cahit Arf gibi. O yüzden e, teşekkür ediyorum Ali Kuşçu.
Sahip olduğu zeka ve öğrenme arzusuyla Türk İslam dünyasının yetiştirdiği en büyük astronomi ve matematik alimi olan Ali Kuşçu, on beşinci yüzyılın önde gelen bilim adamlarındandı. Güneş saatlerinin yapımı, İstanbul'un enlem ve boylamının hesaplanması gibi önemli konularda araştırmalar yapan, ayın ilk haritasını çıkaran bu devrini aşmış bilim adamı, Özbekistan sınırları içerisinde bulunan Semerkant'ta dünyaya geldi. Asıl adı Ali bin Muhammed olan bu ünlü zekanın babası, Timur İmparatorluğu hükümdarı Uluğ Bey'in Doğancıbaşı olduğundan daha çok Kuşçu adıyla meşhur oldu. Babasıyla birlikte her sabah kuş avlamaya giden bu küçük dahi, ava yalnız çıktığı bir gün yanlışlıkla doğanı yaraladı. Bu duruma çok üzülen Ali Kuşçu, elindeki kanadı kırık doğanla birlikte saray bahçesinde ağlayınca Uluğ Bey'in dikkatini çekti. Küçük Ali'nin üzüntüsünü gidermek için onunla sohbet etmeye başlayan Uluğ Bey, ona birkaç matematik sorusu sordu. Aldığı cevaplar karşısında oldukça etkilenen Uluğ Bey, bu küçük dahinin eğitimiyle bizzat ilgilenmeye başladı. Sarayın önde gelen hocalarından astronomi ve matematik dersleri almaya başlayan Ali Kuşçu, kısa sürede yaşıtlarının arasından sıyrılarak bilimsel çalışmalar ortaya çıkarmaya başladı. Öğrendiklerinin üstüne koyarak yeni bilgiler elde etmek isteyen bu ünlü zeka, öğrenimini tamamlamak için Uluğ Bey'den habersiz Kirman'a gitti. Kirman'da astronomi üzerine bilimsel çalışmalarda bulunan Ali Kuşçu, Risale-i Hallül Kamer adlı incelemesini ortaya çıkardı. Ayın evrelerini anlattığı bu incelemeyi Semerkant'a döndükten sonra Uluğ Bey'e sundu. Kendisinden habersiz Kirman'a gittiği için Kuşçu'ya karşı bir hayli öfkeli olan Uluğ Bey, bu risaleyi okuduktan sonra oldukça etkilendi ve bilimsel çalışmalarına devam etmesi için onu Semerkant Rasathanesi'nin başına getirdi.
Semerkant dünyanın en önemli bilim merkeziydi. Uluğ Bey Rasathanesi gök bilgisi araştırmaları için en doğru sonuçları alıyordu. Rasathanenin genç müdürü Ali Kuşçu, gece gündüz demeden çalışıp bilimsel gerçeklere yenilerini katmak için uğraşıp didindi. Burada astronomi alanında büyük yol kat eden Ali Kuşçu, Uluğ Bey'in ölümü üzerine Semerkant'tan ayrılıp Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın yanına gitti. Daha sonra Uzun Hasan tarafından Osmanlılarla Akkoyunlular arasında barışı sağlamak amacıyla Fatih Sultan Mehmet'e elçi olarak gönderildi. Bilimsel gelişmeyi oldukça fazla önemseyen Fatih'in teklifi üzerine elçilik görevini tamamladıktan sonra İstanbul'a yerleşen Kuşçu, Ayasofya Medresesi'nde matematik ve astronomi dersleri vermeye başladı. Burada bir yandan talebe yetiştirip diğer yandan gök cisimlerini araştırarak ilmi eserler yazdı. Yaptığı güneş saatleriyle Müslümanların namaz vakitlerini düzenli hale getirdi. Yine o günlerde İstanbul'un enlem ve boylam derecelerini bugünkü değerlerle birebir örtüşecek şekilde hesaplamayı başardı. Gezegenler arası uzaklıkları hesaplayıp ayın ilk haritasını çıkardı. Ali Kuşçu, özellikle astronomi ve matematik konularında çalışma ve yol göstermesiyle devrini aşan büyük bir alimdi.